Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde basamak kavramını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. A, B, C, D 4 basamaklı bir sayı olsun. D birler basamağında, C onlar basamağında, B yüzler basamağında, A da binler basamağında olan bir sayıdır. Şimdi bunların basamak değeri ve sayı değerlerine bakalım. D birler basamağında olduğu için basamak değeri 1'dir arkadaşlar. O yüzden 1 çarpı D'den D şeklinde yazabilirim. Sayı değeri de yine kendisine eşit olacaktır. D şeklinde yazıyorum. C ise onlar basamağında olduğu için basamak değerimiz 10'dur. Bunu da 10C şeklinde yazıyorum. Sayı değeri de yine C şeklindedir. B yüzler basamağında olduğu için basamak değeri 100'dür. Bu yüzden de 100B şeklinde yazıyorum. Sayı değeri ise B oluyor. A binler basamağındaydı. Basamak değeri 1000. O yüzden 1000 çarpı A şeklinde geliyor. Sayı değeri ise A'dır. Peki bunun çözümlemesini nasıl yapıyorum? A binler basamağında olduğu için 1000A demiştik. 1000A artı B yüzler basamağında olduğundan 100B, C onlar basamağında olduğundan 10C, D birler basamağında olduğundan D şeklinde yazıyorum ve bunların toplamını da çözümleme olarak adlandırıyorum. AB iki basamaklı sayısını çözümlerken AB eşittir 10A artı B şeklinde çözümlüyorum. Çünkü A onlar basamağında, B ise birler basamağında. ABC 3 basamaklı sayısına baktığımızda A yüzler basamağında olduğundan 100A şeklinde, B onlar basamağında olduğundan 10B, C de birler basamağında olduğu için C şeklinde çözümlüyorum. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Bunlar da şunlardır. İki basamaklı AB sayısının onlar basamağındaki rakam 0 olamaz. Yani ben 0,4 şeklinde bir iki basamaklı sayıdan bahsedemem arkadaşlar. Baştaki sayının sıfırdan farklı olması gerekir. Bir diğer uyarımız. AB ifadesi aksi belirtilmediği sürece A çarpı B şeklinde anlaşılmalıdır. AB iki basamaklı sayıdır ifadesi veriliyorsa eğer, o zaman biz bunu iki basamaklı bir sayı olarak, yani çözümlemesinde 10A artı B şeklinde anlamalıyız arkadaşlar. Eğer ki bu ifade verilmediğinde her zaman çarpma olarak düşünüyorum. Bir diğer uyarımız. Az önceki gibi tane tane açmamıza gerek yok. Bazen kısaca çözümleyebiliyorum ben bu sayıları. Mesela ABC sayısını 100A, onlar yüzler basamağında olduğu için 100A şeklinde açıyorum. Kalan BC'yi de direkt yanına yazıyorum. Mesela 572 sayısında 500 artı 72 yazıyormuşum gibi düşünün arkadaşlar. O şekilde ayırıyorum. Ya da AB iki basamaklı bir sayıymış gibi ancak başına çarpı 10 getiriyorum. Bakın burada AB onlar basamağında ama 10 ile çarparsam basamağın değeri 100 olmuş oluyor ve yüzler basamağında. B birler basamağında ama 10 ile çarptığımda 10 oluyor ve B onlar basamağında, C zaten birler basamağında ayrı olarak verilmiş.
Bir diğer uyarımız. A, B, B, A iki basamaklı sayılarını bazen toplama bazen çıkarma şeklinde verebiliyorlar arkadaşlar. Toplama şeklinde verirse yine çözümlüyorum. 10A artı B, B, A'yı da 10B artı A şeklinde çözümlüyorum. A'ları ve B'leri topluyorum. 11A artı 11B oldu. 11 ortak parantezini alıyorum. Farkında da aynı işlem. AB'yi 10A artı B şeklinde çözümlüyorum. BA'yı 10B artı A şeklinde çözümlüyorum. Ve birbirinden çıkardığımda 9A eksi 9B, bunu da 9 parantezine alıyorum. 9 çarpı A eksi B şeklinde yazabiliyorum. Sorularımıza geçelim. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB eksi BA eşittir 63 olduğuna göre A çarpı B en çok kaçtır? Bunları çözümleyelim arkadaşlar. AB'yi 10A artı B şeklinde yazabilirim. BA ise 10B artı A şeklinde yazabiliyorum. Birbirinden çıkardığımızda 63 olacakmış. 10A'dan A çıkarsa 9A kalır. B'den 10B çıkarsa eksi 9B kalır. Bu 63 olacaksa şurada bir 9 parantezini alabilirim. 9'a neyi çarparsam 63 yapar? Tabii ki 7'yi. O zaman A eksi B 7 olacaksa benden en çok kaçtır diye soruyordu. Bunu istiyordu. O zaman ben A yerine 9 yazabilirim. B yerine de 2 yazarsam fark 7 olur. Çarpımları da 18 olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere A sayısı 1 arttırılır ve B sayısı 1 azaltılırsa elde edilen yeni sayı BA'ya eşit oluyor. Buna göre B eksi A farkı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar biz AB sayısını bir çözümleyelim. Bunun bir değerini eşit olarak görelim. 10A artı B şeklinde yazarız değil mi? Peki ben bu A sayısını artarsam onlar basamağını 1 arttırmış olmuyor muyum? Yani bu şekilde yazabilirim. B sayısını da 1 azaltırsam birler basamağını da 1 azaltmış olmuyor muyum? Evet. Ve bu oluşan sayı artık yeni bir BA sayısına eşit oluyormuş. Hem bu parantezi dağıtalım hem de bu BA sayısını çözümleyelim. Dağıttığımız zaman 10A artı 10 artı B eksi 1, karşıyı da çözümlediğimizde 10B artı A sayısını buluyorum. Düzenlersem şu ifadeyi 10A artı B 10'dan 1 çıkınca 9 kalır. 10B artı A'ya eşit olacakmış. Şimdi arkadaşlar buradaki bu ifadeleri acaba karşı tarafa göndersek ne olacak? Yani burada B eksi B şeklinde karşıya gidecek. 10B'den B çıkarırsam 9B olur. A'dan bu 10A karşıya eksi 10 diye gidecek. Eksi 10A'yı çıkarırsam da eksi 9A olacaktır. Karşı tarafta da sadece 9 kaldı. Burada biz bir 9 parantezini alırsak B eksi A olmuş olacak. 9 çarpı B eksi A 9'a eşit olacak. Burada 9'ları sadeleştirdiğimizde de B eksi A ifadesi 1'e eşit olmuş olacak. Bizden de zaten B eksi A'nın farkını istiyordu. Yani 1'e eşit olacakmış arkadaşlar.
Bir diğer sorumuza geçelim. XY4 ve 6XY 3 basamaklı doğal sayılardır. 3 çarpı XY4 eksi 21 eşittir 6XY olduğuna göre iki basamaklı XY sayısı rakamları toplamının kaç katıdır şeklinde soruyor. Şimdi arkadaşlar biz farklı çözümleme yöntemlerini de az önce görmüştük. Mesela bu XY4 sayısını ben 10 çarpı XY artı 4 şeklinde çözümleyebilir miyim? Evet, başta söylemiştik. Bundan 21'i çıkarıyorum. Bu 6XY'yi de 600 artı XY sayısı şeklinde çözümleyebiliyorum. Bir paranteze dağıtalım bakalım nasıl bir ifade gelecek. Burada 30 çarpı XY artı 12 eksi 21. Bu taraf yine 600 artı XY sayısı oldu. Bu XY'leri bir toparlasak ya da önce şu ifadeyi yapalım, ondan sonra toparlayalım. 30 çarpı XY 12'den 21 çıkarınca eksi 9 olur. Karşısı da 600 artı XY olmuş oldu. Şimdi XY'yi karşı tarafa atsak bu 30 XY'nin yanına. Bu eksi 9'u da karşı tarafa atsak bu şekilde. Bakalım ne geliyor. Eksi XY diye geldi. 29 çarpı XY oldu. Bu da eksi 9 artı 9 şeklinde gitti ve 609 oldu. 29'da neyi çarparsam 609 olur? 21'i çarparsam olur arkadaşlar. Şimdi biz XY iki basamaklı sayısını 21 olarak bulduk. Bunların rakamları toplamının kaç katı olduğunu bulacağım. Rakamları toplamı kaç yapıyor arkadaşlar? 2, 1 daha 3 yapmış oluyor. Ve 3'ün kaç katı 21'dir? 7 katı arkadaşlar. Yani 21'i 3'e bölüp 7 cevabını bulabiliriz. Bu şekilde. Ve son sorumuza geçelim. X ve Y iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere x eksi y eşittir 65 eşitliğini sağlayan kaç tane x sayısı vardır? Şimdi x ve y iki basamaklı sayılar olacaksa y burada en az arkadaşlar 10 olabilir mi? Çünkü iki basamaklı en küçük sayımız 10'dur. Y 10 olduğunda x kaç olur peki? Bu da 75 olmalıdır ki 75'ten 10 çıktığında 65 olsun. Ya da ben bunları arttırabilirim. Bunu 11 yaparım, bunu 76 yaparım, bunu 12 yaparım, bunu 77 yaparım ve yine aradaki fark 65 olur. Peki ben bunu kaça kadar yapabilirim? En büyük iki basamaklı sayıya kadar, 99'a kadar yapabilirim. X 99 olduğunda Y kaç olur? 99'dan 65 çıkarırsak 34 cevabını buluruz. Bizden ne istiyordu? Kaç tane x sayısı vardır? Yani 75'ten 99'a kaç tane sayı saydığımı söylüyor. Arkadaşlar burada ilk başta temel kavramlarda öğrendiğimiz terim sayısı bulma formülünü de kullanabilirsiniz. Ne yapıyorduk orada? Son terimden ilk terimi çıkarıyorduk. Artış miktarını bölüp artı 1 ekliyorduk. Son terimim 99. İlk terimim 75. Artış miktarı hep birer birer arttığı için 1'e bölüyorum ve yanına artı 1 ekliyordum. 99'dan 75 çıkarırsak 24 olur. 1'e bölsek yine 24, 1 eklersem de 25 olacaktır arkadaşlar. Demek ki 25 tane x sayısı varmış bu eşitliği sağlayabilecek şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.